Evet dostlar, bugün kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Evde tamir videolarımızdan bir tanesini göstereceğiz. Bulaşık makinemizin kapağı gördüğünüz gibi halatları kopmuş. Bunu biz de videolardan izledik, öğrendik. Servisten bu parçayı istedik. Tanesine otuz beş kırk lira istedi. İnternetten tanesini on beş liradan bulduk. Şimdi kendimiz değiştireceğiz. Bunun için öncelikle elimizde tornavidalarımızın bulunması lazım. Malzeme çantamızın bulunması lazım. Böylece yan kapakları sökmemiz lazım. Öncelikle Arçelik makinemiz. Üst kapağı sökebilmemiz için burada iki tane mandal var. Diğerleri vidalı. Bu mandallı. Mandallara basıp kapağı kendinize çektiğinizde üst kapak böylece elimize geliyor. Kapağı söktükten sonra üst kapağı, burada iki tane vida var. Bunları sökmemiz lazım. Ve bunları söktükten sonra burada duraklatıyoruz. Açınca altta da vidalarımız var. Gördüğünüz gibi. Bir de burası bükülmüş arkadaşlar. İyi ki hortum kırılmamış. Taktığımızda hortumu kırsak yeni bir hortum daha almamız gerekecek gördüğünüz gibi. Bunları daha çalışmak açısından çıkarıp kenara koyabiliriz. Evet, altta vidalarımızı da sökelim. Kapakları tutan hiçbir şey bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki vidayı yine sökmemişiz. Onu da sökelim. Evet. Bunu da buradan mandalı kırmadan çıkarmamız lazım. Evet. Alt kapağı da söktük. Bir mola veriyoruz. Devam. Tamam. Askı halatı kopan parçamız bu. Tamam. Onu değiştireceğiz.
Melek, şu kapıyı biraz aç. Onu çekiyoruz. Biraz daha kaldır. Çek kendini. Kapıyı biraz aç. Bunu kapıya takıyoruz. Kopan parçamızı. Aç.
Biraz daha mı aç?
Hı hı. Bir dakika. Şu şekilde olması gerekiyor. Evet. Hı. Evet. Şurayı gösterebilir misin Emir?
Gösteriyorum.
Şu taktığım parçayı, şu taraftan arkama geç. Oradan, oradan gösteremeyeceksin. Çok zoomlamışsın ya. Evet. Buradan halatı şu makaradan geçirip yukarı alacağız. Evet. Olay bu. Şimdi bunu da buna takacağız. Evet. Şunu da yay sert birazcık güç kullanacağız. Kapıyı kapatır mısın biraz?
Yeter mi?
Evet. Bir saniye. Biraz uzaklaş oğlum. Bunu da şuraya kapının açılıp kapanma oranını ayarlamak için birazcık zorlayarak oturtacağız. Ha, düz gelmesi lazım. Evet. Şimdi kapıyı aç, kapa bakalım. Bırak kapıyı, gelecek mi? Aç. Kapa. Tamam, çekiyoruz. Evet, makinemizi yerine yerleştirdik. Kapağının açılma şeklini gösteriyoruz. Şu anda istediğimiz ayarda, istediğimiz şekilde halatı tam olarak bağladıktan sonra açabiliyor ve gördüğünüz gibi kademe kademe kapatıyoruz. Sonra da kendisi kapanıyor. O iş bu kadar.
Sizlere de kolay gelsin. Umarım faydalı olmuştur.